Orkun Kökçü'nün transfer sürecinde kendi alacağı olan yaklaşık 3 milyon eurodan vazgeçen Halis Kökçü'den Beşiktaş'a stoper önerisi geldi. Aynı zamanda menajerlikte yapan Halis Kökçü, Hollanda Ligi Volendam forması giyen 23 yaşındaki Xavier Mbuyamba'yı teklif etti. 36 maçta 5 gol atan stoper Mbuyamba bu sezon Hollanda Ligi'nin en umut vadeden defans oyuncularından biri olarak öne çıktı. FC Volendam'ın temel taşlarından biri olan DR Kongo asıllı stoper tüm kulvarlarda 36 maçta forma giydi. 5 gol atıp 1 asist yaptı. Chelsea altyapısında da oynadı. Chelsea U23 takımında da forma giyen Maastricht doğumlu stoper, fiziksel gücünü, 1,95 metre, oyun zekasıyla birleştiriyor. 23 yaşında olmasına rağmen büyük bir olgunluk sergiliyor. Kariyerini bir üst seviyeye taşımaya hazır. Beşiktaş'ın teklif sunması durumunda Ole Gunnar Solskjaer'le çalışma fırsatını elinin tersiyle itmeyecektir. Henüz bir görüşme yok. Transfer piyasasında aranan bir isim olan Mbuyamba, doğal olarak Avrupa'nın önemli liglerindeki kulüplerinin de dikkatini çekiyor. Henüz bir görüşme olmadığı için ortada netleşen bir rakam da yok. Bu arada Orkun'un kendisi gibi futbolcu olan kardeşi Ozan da Volendam'da oynuyor.